Senin çoluğun çocuğun var mı?
Bekarım, hayır.
Yani çoluk çocuk olsaydı senin o sevgi anlayışın olsaydı böyle bir şeye girmezdin.
Yeğenlerim var, onlar olmaz mı çocuk şeyinden?
Onlar kullanıyor mu?
Yok.
İster misin kullanmalarını?
İstemem.
Ne hale geleceklerini biliyorsun değil mi kullanırlarsa? Başkasının çocukları için böyle bir şey düşünmüyorsun ama.
Ben çocuklara genellikle karşıyım vermekte, verilmekte karşıyım ya.
Karşısın ama bu aracı olduğun bu konunun nereye gittiğini farkında değilsin. O adamı bize yakalatacaksın kardeşim.
Yakaladın mı?
Nasıl yakalatacağını anlat bana, bileyim. İnanayım sana.
Ben Dolapdere'ye gittim, bunu gördüm. Aldım. Ve hatta
Şimdi yakalatabilir misin? Sen ondan ne zamanlar mal aldığını bize söyle, biz ona göre hazırlayalım.
bak şimdi bu adam Sarıyer'de oturuyor. Sarıyer'de oturuyor.
Ahmet'i bir odaya getirin. Bir eve bir dalın şöyle. Ahmet gel öyle. Bunda ne var? Ahmet ne senin ne aileni rahatsız etme. Zula'yı göster. Hiç yorma bak. Neresi? Pisliğe de gerek yok. Çocukları da rahatsız etmeyeyim. Zula'yı göster. Aşağıda mı çatıda mı nerede? Hadi.
Şurada. Aşağıda da hiçbir yerde yok abi. Şuna bak.
Çatıda nereye koyuyorsun?
Abi çatıda istediğiniz yere bakın.
Daha önce nereye koyuyordun çatıyı?
Abi hiçbir yere bırakmamışım abi.
Aşağıda.
Yok abi aşağıda da değil çatıya bırakmışım bir iki sefer. Buyurun isterseniz bakın abi.
Aileyi bir odaya toplayın. Yanında bir memur kalsın. Odaları aile reisiyle birlikte tek tek arayın.
Sıra çatı katının aranmasına geliyor.
Ailen biliyor mu senin bu işi yaptığını?
Vallahi abi ailem de bilmezdi yani işte getirdim onlardan habersiz.
Onlar bilir mi senin bu işi yaptığını?
Abi bilmezler, içtiğimi bilirler. Ben içerim bunu.
Ahmet tekrar dönmeyeceğiz inşallah eve.
Buldunuz ha.
Gel buraya gel. Ahmet.
Efendim.
Seninle konuştuk kardeşim. Dedik ki biz buraya bu malı almaya geldik. Oyalamaya değil kendimizi.
Tamam abi al.
Neden gizledin bizden bunu? Bu Hasan mı? Senin bize bahsettiğin. Hasan bu yani. Mal Diyarbakır'dan çıkıyor. Sana geliyor, sen Hasan'a veriyorsun. Ayaklardan birisi Hasan. Birisi Ramazan içeride, birisi Yasemin, o da içeride. Öyle mi? Dağıtıcı mı? Yani Nihat kaldı bir tek bu ayaktan.
Evet o Evet.
Sen, Ramazan, Sabriye, bir tek Nihat'mışım dışarıda, elimizde değil.
Evet.
5 kilo mu aldın?
5 kilo.
Kaç gün önce?
15-20 gün. 10.